Selamun aleyküm. Aga. Saat üç buçuk. Zaman hiç geçmiyor iftar. İftara kaç saat var la?
Round of your rhythm games. Go team!
Neden kulüpten çıktın? Neyse gideyim zaten. Aleyküm selam kanka, hoş geldin. Merhaba. Hoş geldin kanka. Like atıp abone olur musun? Oğlum yayın kasıyor.
King of the concrete!
Bir dakika. Tamam. Hoş geldiniz arkadaşlar. La, bir dakika. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yayındayım. Gelin yayına. Kaç kişi olduk? İki kişi güzel. Zaten daha yeni açtık. Bugün büyük ihtimalle e, aşamalı kasarız. Allah'ın izniyle efsane bir olacağız. Bir dakika. Ama ilk önce adam var mı ona bakalım adam. Sait abi Garloş oynuyor. Garloş abiyle. Garloş pardon. Tamam Alfa. Tamam. Arkadaşlar like atıp abone olanlar arkadaş ekleyin. Haberiniz olsun. Şu yirmi K'ya çekelim.
Oh, I got game. You just leave.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Sorry noob, gel kanka. yedi bin yedi yüz yetmiş iki. Sana gel kanka. Bir dakika.
This is so cool!
Merhaba. Güzel olmuş. Aleykümselam. Hoş geldin kanka.
Ne boş ver o zaman.
One taste is all it takes.
Kupa kanka, kupa kasak. Kanka yok olmaz ya, gizemli. Yayındayım. Merhaba kanka, hoş geldin. Like atıp abone olur musun? Aleykümselam. Ya oğlum Y T. Ghost.
Ain't nothing but a brawl thing, baby.
Salvo Y T Mortix. V S L C al gel. Kaç kişi olduk? dokuz kişi, güzel. Y T. Kanka normal yayın işte, ne olacak?
Come on, people, get a move on.
At. Bunu oynanmıyor, yok. Vortex sana gel. At ne? Bunda da oynanmıyor ya oğlum, ne olacak? Abi bana istek at. Arkadaşlar abone olup like atan arkadaşlık isteği atıyorum. Bir sabitlediğim yorumun temelli okursanız anlarsınız. Oyuncu I D'm zaten orada yazıyor. Y T R Salih. Bilmiyor mu lan bu? Abi bana istek atar mısın? Kanka sen bana istek at, zaten kabul ederim. Neyse aşamada kas. Arkadaşlar gizemli bir olan gelebilir. Gizemli bir. Üstü. Aleykümselam kanka, hoş geldin. Like atıp abone olur musun? Tamam kral. Kaç kişi olduk abi, yayın neden bu kadar az izleniyor ya? Keşfet kapalı. iki. Ne ikisi lan?
Sugar Rush Crush!
Oğlum oynayacak yok mu lan? Bakıyorum. Tamam bak. Ey Salvo. Gizemli bir olmuş, gel. Abi ben de geleyim mi? Gel kanka. Eğer gizemli biri istiyorsanız gelin arkadaşlar. Eyvallah kanka. Ben de isterim. Ne isterim? Ha.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Abone like atan arkadaş ekliyorum. Siz bana istek atın zaten ben kabul ederim. Kanka şu an oda dolu. Aşamalar kasıyoruz arkadaşlar. Oğlum burada Lu gider ha, Lu. O yüzden Lu'yu yasaklayacağım. Lu gideceği için ben Lu'yu yasak. Ya dur lan şurada Emz bayağı gidiyor. Emz'i yasaklayayım. Ben yedi yüz, bin yedi yüz yetmiş yedi. Biliyorum kanka. Arkadaşlar hoş geldiniz. Like atıp abone olan, abone olanlar arkadaş ekliyorum. beş kişiye düştü ya. Oğlum biz şimdi Maze'i alsak olur mu bilmiyorum ki. Aslında Penny olur lan Penny. Ama yok, hiperi şarjı yok. Tamam çalayım. Be Beni mi alacaksın? O zaman Frank alıyorum. Oo. dokuz kişi olduk lan. Al kanka. Maze al, Maze, Maze, Maze al, Maze, Maze, Maze. Hangi karakter seçeyim? Kanka Maze al. Oğlum ya. Neyse. Neyse P N kal aldım. Kanka sen bana can verirsin tamam mı? Oğlum şu Fink pardon Penny çok şey lan. Zarara gireriz biz. Alamadım. Tamam kanka önemli değil. Tamam. Oğlum şu Squeak de çok sıkıntı. Bu değil de. Finx miydi adı? Salvo. İnşallah güzel oynar. Oynarız. Kanka bana can ver. Helal. Güzel. Can ver, can can ver. Aleykümselam kanka, hoş geldin. Can ver, can can can. Abo. Öldüm lan. Gelmiyorum yazmış. Geldim. Hoş geldin kanka. Oha. Tamam güzel güzel. Güzel oynayın lan. Adamı sinir etmeyin lan. Hiperim var oğlum. Tüh. <laughs> Ayağını avradını. Kanka bana can verdin iki saattir ya. Sablo kanka düzgün oyna ya. İki saattir sıkı. Can ver.
Ya sabır oha. Aha. Tamam bitti bu maç. Bu bitti ya. Vallahi bak. Belki kaybettik. Aleykümselam kanka, hoş geldin. Kaybetmeyiz lan inşallah. Oha ya. Oha oha. Eyvallah kanka. Kral. Kanka like atıp abone olur musun? Can ver, can can. Oho. Solo mısın oğlum? Bu kim lan? Ka- Oğlum neden yayın çok az kişi izliyor ya? Brawler. Lan Musti ne yapıyorsun? Musti yayında mısın lan? Lan. Ben de neden sıkamıyorum? Kaç kaç kaç. Tamam. Can ver. Abi o taret çok sıkıntı. Aleykümselam kanka. Like atıp abone olur musun? Aleykümselam. Adam salıyor ya. <laughs> Bu güzel lan. Kanka spamı atarsan seni engeller. Engellerim. Banlarım seni. Büyük ihtimalle takımdan çıkacağım. Tam güzel tareti patlattık. Hadi. Kanka öyle yapmayacaktın ya. Abi gelin mi ne olur. Tamam kanka zaten bu takımdan büyük ihtimal çıkacağım da. Hadi lan salvo. Oh. Ne oluyor lan? Kanka can ver. Can can. Can ver oğlum. Oğlum ya şimdi mi veriyorsun iyi de. Bana sana yapsın. Dur kanka dur. Banlarız. Kanka bak ulti at, ulti at, ulti at. Ulti atsana oğlum. Ulti at diyorum iki saattir ya zaten tamam yenildik. Yendik de.
Tam bir bir. Kaç kişi olduk? on bir kişi. Kanka oyuncu aydın zaten sabitledim yorumda yazıyor. Sabitledim yorumda. Tam bir sıfır öndeyiz zaten. Can var. Helal. Aha. Adam almış diğer aksesuarı ya. Kanka. Adam hiper doldurdu. Onun ulti. Kanka kendine can ver. Allah rızası için. Salvo mal mısın? Geri zekalı. Attım ulti. Lan. Ben de bu hasar nereden yiyorum? Can ver can. Aksesuar bas. O hiperli beri. Kanka can ver. Can can. Abi maç. Oğlum ya bu takımdan çıkacağım büyük ihtimalle. Allah belanızı versin ya. Helal lan. Oğlum. Kanka hiper bas. Hadi. Yaparız. Hiper bas. Hiper bastım. Ya sabır ya Rabbim abi hiç ulti kullanamadım. Neredeyse. Ölme. Helal. Helal. Can ver can can. Kanka can ver bana. O beş saniyede kaybettik ya. Ama güzel oynadılar. Ne yalan söyleyeyim.
The best brawlers make the best teams.
Of. Bak. Arkadaşlar eğer yirmi bin kupa üstüyseniz kulübümüze girebilirsiniz. yirmi bin kupa üstü olanlar kulübe girebilir arkadaşlar.
Bir saniye dur. Ne bu ne lan? Ne işe yarayacaksa. Bir tane istek gelmiş lan. Elcan. Kabul edek.
Synergy is the key to victory. Heard that somewhere.
Abi canlı yüzüm. Al beni.
The best brawlers make the best teams.
Oğlum bu adamda ne kadar hesap var lan. Aleykümselam kanka, hoş geldin. Zenox.
I might be small, but I'm a big deal.
Gir etmiştik abi. Nihat'ı çağırma. Nihat.
To brawl or not to brawl? Was that a question?
Kanka hazır ver. Ya sabır ya Rabbim. Oğlum adamı yanlışlıkla izledim ya. Sinir olacağım.